Ee,
İşarete bak. Hadi bakalım.
bu ilahiciyle yaptığım yayınlardan dolayı uyarı almışım Instagram'dan da ya.
Ama gelmeseydi.
Rozetlerim kapatılabilir. <laughs> İlahici artık seni burada yayına almayacağım. Şimdi hemen seni sessize alıyorum İlahici şu anda. Yazma da lütfen. Çıkardım seni şu an. Evet lütfen yazma. Buradan da senin yüzünden rozet alamayacağım. Tavlada yenildin sanırım. Hayır tam. Aşkım mı? Kimsiniz siz ya? Burası Türkiye diye bir hesap bana aşkım yazıyor. Hiç hoş değil. Abdülkadir Bayrakçı. Şerefli adam. Arkadaşlar onedio nokta com benim hakkımda bir haber çıkarmış. Onur Sermik kazandığı parayı açıkladı. İşte ayda bu kadar kazanıyor. onedio nokta com'u kınıyorum. Hiç doğru bulmuyorum yaptığı şeyi. Medya Faresi de benim hakkımda haber yapmış. Her yerde şu anda bütün internette benimle alakalı haberler dönüyor. Koskoca onedio nokta com. Yani Onur Sermik diye haber yapıyorsun. Hiç hoş mu ya? Yani kazandığı parayla ilgili bir de haber yapıyorsun. Başarıyla alakalı yapmıyorsun. İzlenme sayısıyla alakalı yapmıyorsun. Görüntülemeyle alakalı yapmıyorsun. Parayla ilgili yayın yapıyorsun.
Aa,
Onur Akgül, şerefli adam. Ya bir milyar kez adımız geçmiş TikTok'ta arkadaşlar. bir milyar kez. Bugün onu paylaştım şimdi. O yüzden yayın açtım. bir milyar kez ya. O da sadece Onur Sermik lafı yani. Onur Sermik bilmem ne falan değil. Şimdi üç yüz doksan bin diyorlar. Hayır. Aleyna Boz geliyormuş yarın buraya. Aleyna kardeşim İzmir'e geliyormuş yarın. Öyle yazdı.
gelsin gelsin.
Aleyna Boz. Tamam Aleyna haber verirsin bize. İşte Hugo Boss'la King Dede ile ilgili şeyler yazmışlar. Çok ayıp, çok üzücü bir şey. Onedio nokta com'a yakışmadı koskoca onedio nokta com'a. Oğlum manitayı değiş lan. Nasıl bir laf o ya? Oğlum on... Fırtına Metin teşekkür ederim şerefli adam. Bizde manita yok oğlum. Bizde sevda var. Akıllı olun.
Aha.
Rabia nerede? otuz bin dolar bir gecede kim kazanıyor?
Kim kazanır?
Cristiano Ronaldo. <laughs> Cengiz Han Şahin. Teşekkür ederim. Gören de her yayın öyle geçiyor sanır. Her yayın beş bin beş yüz milyon, beş buçuk milyon jeton var sanki. Abim Beşiktaş'tan aldığım bir milyon ev hayırlı olsun. Beşiktaş'ta bir milyona köpek kulübesi var şu an.
Altı beş lan.
Arkadaşlar İstanbul'da değilim evet ama nerede olduğumu söyleyemem. Ee, belli bir süre uzakta olacağım her şeyden. iki Ocak'a kadar. Belki iki Ocak'tan sonra da... Aa bak ben bu saatin önünde yayın yapabilirim abi. Koltuk filan da tam ona uygun ha. Hem koltuk hem saat.
Aynen aynen.
Tam ben bunun önünde yayın yapabilirim.
Aynen aynen.
Belli bir süre değişiklikler olacak arkadaşlar. Usta özledik yayınları şimdiden. İdris Çelikay, Duman Çetin, Abdülkadir Bayrakçı, Acar Fatih, Okan Güney, İbrahim C K N, Emin Polat. Ne oldu? Ama bu nitelikli dolandırıcılık abi.
Yapıyor.
Mustafa C B N yirmi yedi, şerefli adam.
Evet.
Nazan'ım teşekkür ederim.
Ben de söyleyeceğim.
Nazan'ım bana jeton attı iki, iki yıldızlı. Kimin yanındasın? Arkadaşlar. Ee, isim verebiliyor muyum kimin yanında olduğumu? Abi isim verebiliyor muyum? Zafer Yasan'ın yanına geldim. Zafer Yasan'ın. Mustafa C B N yirmi yedi. Teşekkür ederim. Hadi iyisin, dolar yükseliyor. Aa çıkar bak o bir yerlerden ama. Dur bir dakika, bir şey yapıyorum ya.
Dolandırıcı bu ya.
Özdemir Kol gel yayına, gel yayına. Özdemir Kol gel beraber sohbet edelim. Haydar teşekkür ederim Haydar'cığım. Özdemir Kol'u özledim. Volkan Çetin şerefli adam. Ee, Birecikli teşekkür ederim. Arkadaşlar çok üzüldüm. Zafer Yasan'a selamlar. Onedio nokta com'un yaptığı habere çok üzüldüm. O yüzden yayın açtım. Zafer Yasa neden doğum günü gecesi yoktu?
Vereceğim.
Açıklayacağım, bunu da açıklayacağım. Neden doğum günü gecesi yoktun Zafer?
Vardım, nasıl yokum ya?
Bunu soruyorlar.
Vardım, onlar görmedi.
Kefeli Bülent.
Yorgan yapanlardanız.
Lan!
Onur. Sen özel lan.
Ne yapıyorsun? Abuk subuk bir şey mi yapıyorsun? Kendini göster.
Sen özel lan.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım, kalıyorum ha.
E, ne kovalayayım?
Para.
<laughs> Yayından az gidiyor lan.
Ne Yayın güzel.
E?
Güzel ama para kazanmıyoruz amına koyayım.
Lan küfürlü konuşma.
Burada ban yok oğlum.
Nasıl yok? Ben yedim yirmi beş gün.
Allah.
Kamerayı biraz aşağı tut. Şeyini göreyim, yüzünü göreyim. Ha?
Neyimi göreceksin? Burada olmaz.
Ban mı yedin ana hesaptan?
Burada olmaz, burada gösteremem.
Ban mı yedin? Niye sen Instagram seversin göstermeyi?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan başka?
Ban yedim la.
İki hesaptan mı?
Yok.
Ha, iki Ocak'ta geliyorum. iki Ocak'a kadar dayan.
dört Ocak'ta ben kalkıyorum.
Tamam, iki Ocak'ta geliyorum ben geri. TikTok'a.
Gel gel. Parayı kaldıramıyorum zaten.
Nasıl ortam, nasıl TikTok'ta?
He?
Ortam nasıl?
Güzel karı kız kovalıyorum.
Karı kız mı kovalıyorsun?
Ne yapayım?
E, aynen öyle. İyi kanka, kolay gelsin.
Başka işim var.
Burada duvak atmıyorlar hiç olmazsa, rahat ol.
Selam söyle oradaki abilere.
E, abilere selam, çatışmaya devam. Sağ ol. O yaptı, yaptığın hareketlere dikkat et attığın storylerde.
Bir tane de abim burada, unutma.
Boşa çıkarsın anca ama öyle hareketler yapma. Örnek al artık birazcık insanlara.
Örnek alsınlar işte, silah sıksınlar.
Tamam, o güzel bir örnek değil.
Nasıl değil?
Örnek ol, tamam mı?
Ben zaten örnek bir insanım.
Tamam, yayın açtı, seni seyredeyim TikTok'ta.
Hediye atacaksan açayım.
Tamam yayın aç, üç tane baklava açacağım, geliyorum.
Ne?
üç baklava açacağım sana, yayın aç.
Üç baklava osurmam, ben gidiyorum, açmayacağım. Karı kovalayacağım.
<laughs> İyi tamam hadi. Tamam hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Yapacak başka çare yok.
Arkadaşlar Özdemir Kol'la bu kadar konuşabilirim. Çok yorulmuşum ya bugün. Bayağı yol gittim.
İki iki pardon.
Ne açacağım ona, bir de normal hediye mi açacağım? <laughs> Ne yapayım lan? <laughs> Anca böyle dursun. Tamam, Apo Bayrakçı da bir baklava atıyor. Dört baklava geliyoruz. Gerçekten TikTok'ta izlemeye değer hiçbir şey yok ama size hak veriyorum ya. Ben de yayın yapmanın bağımlısıyım. Mutlaka geri geleceğim iki Ocak'ta. Mutlaka mutlaka. Ya Azergin boş boş şeyler söyleme. Öyle bir şey olsa benim haberim olurdu çoktan. O kadar da kahpe değil insanlar. Anasının gözü artık arkadaşlar ya. Ne olsun istiyorsun yani? Gazlayacaksınız, gazlayacaksınız, hapse girecek birileri. Oh, evde siz caca devam sonra. Oraya onu yazan. İdris Çelikay, Muzo altmış üç. Muzo altmış üçte de Öykü hastanedeymiş.
Aa,
Öykü hastanede değil değil mi abi?
nasıl? <laughs> Bana niye soruyorsun ya?
<laughs> Öyküyle bir video çektik ya, iyi ki hemen hastanelik oldu. Hastanede değil arkadaşlar. Değil değil. Muzo altmış üç son üç yayındır sana hediye atıyor. Teşekkür etmeyi unutma yazdı Instagram. Muzo altmış üç çok teşekkür ederim. Zengin insan. Büyük yarışta da aslan attı. Arkadaşlar birileri bana küfür edebiliyor, hakaret edebiliyor. Ne yapayım? Onlarla mı uğraşayım tek tek ya? İzlenmek için küfür ediyorlar. Benim burada moralimi bozan şey onedya nokta com. Onedya nokta com benim hakkımda haber çıkarmış. Medya faresi benim hakkımda haber çıkarmış. Haydar, Murat Ayhan teşekkür ederim. Yani çok üzücü bu yapılanlar. Onun için yayın açtım. Mahmutcan teşekkürler. Pusu var Onur. Yok arkadaşlar pusumuz yok. Biraz rahat takılayım artık. Birazcık birkaç gün rahat vakit geçireyim. Ne olur hakkınızı helal edin ya. Lütfen. Sebebine niye küfür ediyorlar? E izlenmek için. O bozayı işte. Bir tane telefonuma gelen mesaj yok arkadaşlar. Bir tane arama yok. Gerçek hayatta hiçbir şey yok. Yayından ibaret onlar yani. Hiç umurumda da değil ya.
Hiç umurumda da değil. Öyle laflar ediyorlar. Etsinler, ne yapayım? Onlarla mı uğraşacağım? Hepsi prim. Bravo Gizem Hanım. Doğru söylüyorsunuz. Hepsi prim. Hepsi prim işi.
Dört dört olacak.
Evet, onedio nokta com'u kınıyorum. Elim teşekkür ederim. Eliman şerefli adam. Sağ ol kardeşim.
Gelmedi. Dört. Geçmiş olsun.
Zülfikar'cam teşekkürler.
Vallahi öyle.
Taklidini mi yapayım onun? Bayağıdır yapmam.
Niye?
Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan. Hepiniz yeterim lan. Belek, Belek Holle, Holiday Villa. Oo, Belek'e selam. Belek çok selam. Muzu altmış üç teşekkür ederim. Ben bozayım lan. Hepiniz gelin lan. Serdar abi hoş geldin.
Şu an geldi.
<laughs> Arada da hem tehdit ediyor, arada da gelenlere hoş geldin diyor. Bari sadece tehdit et. <laughs> Hediyeye teşekkür etme bari. Bozayı. Sakallı altmış bir. Şerefli adam. Heliman. Teşekkür ederim. Ya ben burada birini tehdit etmeye başlasam bütün yayın onu tehdit ederim. Okan Karakoyunlu. Aa, hanımefendi neler yazıyorsunuz? Hoş mu yazdığınız şeyler? Ayıp şey, ayıp şeyler yazmayın. Edepli ahlaklı yayın yapıyorum ben. İn lan aşağı.
Değil mi?
Onur benimle birlikte ol yazıyorlar abi. Ne ayıp şeyler bunlar ya. Allah Allah. Muzu abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de seviyorum seni. Sen yokken kalkmıyor yazdı biri. Yemin et.
Dört dört hala.
Bir on dakika ara verin o zaman. dört dört ise bir ara verin on dakika. Oo. Arkadaşlar on beş bin lirasına tavla oynuyorlar. Yavuz, <laughs> Yavuz Eylül Ceylan teşekkür ederim. Ensar Gümüş.
Tek atlar ya bu herifler.
Heliman T R L. İlahici, İlahici beni bıktırdı ya.
Peki geldi mi üstüne geliyor derler.
Selam Onur abi. Selam abi. Allah'ın selamı olsun. Nasılsın abim? Güzel abim. Güzel abim. Nasılsın abim? Abi!
Ben de öyküyü hediye yapayım.
Bak lan abi!
Hiç yok ya.
Alfa'nın selamı var. Bileklik elli lira arkadaşlar. Çok sormuşsunuz. Bileklik elli lira. Gerçekten elli lira bileklik. İlahici artık almam yayına. Çiğdem Okumuş'tan bir rozet geldi. Oo Çiğdem. Şerefli kadın. Heliman T R L. Teşekkür ederim.
Eski yok.
Ali arabayı alamamış. Parasını çaldırmış. Selamlar dostum. Teşekkür ederim Burak Torun. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. TikTok iki Ocak'ta başlıyor. Cartier değil bileklik abi. Vallahi yemin ederim elli lira. Vallahi elli lira. Çiğdem kalp atıyor bana ya.
Aşkım durur musun?
<laughs> Ulan bu ne para hırsı be. Oo. Semih Hatipoğlu teşekkürler.
Buraya gelmiyor mu?
Demir kollanıyoruz seni bağla diye. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ali Ankara'da pavyona gitmiş. Doğru doğru Ali pavyona gitmiş.
Aa çok iyi.
Selamlar arkadaşlar. Yayını seyreden herkese selamlar. Vallahi ben elli bin lira bir kere bilekliğe vermem oğlum. Manyak mısınız? elli bin lira ben bilekliğe verir miyim?
Tam beş beşte.
Vallahi Allah canımı alsın elli liraya aldım. Yemin ederim elli liraya aldım. Hatta adam yetmiş beş falan dedi. Oha abi falan dedim. Bunun çünkü aynısını almıştım. Kırılmıştı bir yaşadığım bir sıkıntıda. Kırılmıştı. Sonra aynı yere gittim tekrardan. Aynı adama gittim. yetmiş beş lira dedi. Oha elliye almıştım deyip elliye aldım tekrar. Dur birileri rozet attı. Emre, Takı, Takı Tem Official, Okan. Teşekkür ederim.
Bitti.
Kim yeniyor?
Bu sefer her şeyi değiştirdik.
Bitmedi dur.
<laughs> Beş mi?
Ne olur gelme beni. Ya ya.
Dört dört. <laughs>
Yendin mi?
Bitmedi bitmedi.
Vallahi bitti.
Bitmedi.
Bir.
Ömer Cebi altmış bir. Şerefli adam. Gerçekten mi?
Ya bitmedi bir saniye.
Beş bin lira.
Ya biz bitmedi bir tane daha. Bitmedi bitmedi.
Yüzde çıkar.
Vallahi ben vermem.
Bitmedi.
Ben vermem. Ben burada edepli ahlaklı yayın yapıyorum. Yayını kapatmam. Arkadaşlar parasına tavla oynadılar büyük bir rakamla. Ee, tabii şakayla karışık başladı. Sonra atarlaştılar birbirlerine. dört dört ve son el.